Adam kendi süper tüfeğini yaptı. Tüfeği denediğinde toprağın arkasından beyaz bir duman çıktığını gördü. Kurşun çarptıktan sonra bile ekip üyelerinden bazıları kontrol etmek için yaklaştı. Sadece betonda bir delik değil, arkasında da devasa bir delik gördüler. Yakındaki bir bina bile delinmişti. Silahın gücünü artırmak için adam pili hızla değiştirdi. Sonra arkadaşına tüm testi kaydetmesini söyledi. Tekrar ateş ettiğinde uzaktaki bir köprü anında çöktü. Silahı yüksek bir fiyata satma umuduyla videoyu orduya gösterdiler. Ancak subay bir video izlemenin yeterli olmadığını söyledi. Kendisi denemek zorundaydı. Subay adamın oyuncak gibi görünen bir silah çıkardığını görünce güldü. Ama Alex sakin kaldı. Doğrudan bir tankı hedef aldı ve tetiği çekti. Bir sonraki saniyede büyük bir patlama oldu ve tank paramparça oldu. Subay o kadar şaşırdı ki konuşamadı. Hemen sordu. Silahın maliyeti ne kadar? Alex yüz milyon dedi. Subay düşünmeden kabul etti ve ödemenin ertesi gün öğle vakti yapılacağını söyledi. Ancak Alex o gider gitmez subayın onun hakkında her şeyi araştırmaya başladığını bilmiyordu. Ertesi gün anlaşma zamanı geldi. Alex milyoner olacağını düşünüyordu ama subayın onu aldatacağından da korkuyordu. Bu yüzden güvenliği için silahı ve tüm verileri ekibine teslim etti. Alex buluşma yerine geldiğinde para yerine subayın silahı çalması için adamlarını çağırdığını gördü. Alex kaçacaktı ama subayın ailesini de kaçırdığını fark etti. Artık seçeneği yoktu. Ekibini aradı ve onlara silahı teslim etmelerini söyledi. Subay her şeyin gerçek olduğunu doğruladıktan sonra Alex'i ve ailesini serbest bıraktı. Alex ve ekibi yüksek bir binanın çatısına çıktı ve subayın arabasını takip etti. Alex silaha zaten bir takip cihazı koymuştu. Araba doğru yere geldiğinde Alex süper tüfeğinin ikinci neslini çıkardı. O da oyuncak gibi görünüyordu ama birincisinden daha güçlüydü. Arabadaki biri tepki veremeden Alex tetiği çekti. Büyük bir patlama subayı ve tüm verileri yok etti. Ama tam Alex ayrılırken bir polis onu durdurdu. Alex korkmadı. Sakin ve basit bir şekilde cevap verdi ve polis hiçbir şeyden şüphelenmedi. Daha sonra Alex ailesini yanına aldı ve yeni bir şehre taşınarak mutlu bir hayata başladılar.